Selamünaleyküm. Ben dört kardeşlerden Yusuf. Dört kardeşlerin en büyüğüm. Bu masada olan otuz üç kırk iki battaldır. E, kumaşları attık. İnşallah biraz sonra e, kesmeye başlayacağız. Kumaşlarımız likralıdır. E, artı bunun haricinde otuz otuz altı genç boy yapıyoruz. Onun haricinde kırk dört elli dört süper battal yapıyoruz. Biraz daha kilolular için. E, bunlar da inşallah yıkamaya gidecek. Böyle likralıdır mallarımız. Böyledir. Bu şekilde paçası yapılacak. Ondan sonra yıkamaya gidecek, ütüye gidecek. Bitmiş mavi olarak inşallah tezgahımıza gelecek. Bekleriz inşallah. Şu an inşallah kesimi bitirdim. Ee, yaklaşık yedi yüz otuz altı tane çıktı. Kumaşların renkleri böyledir. İçlerinde gri vardır, siyah vardır, füme vardır, tam kara vardır, açık mavi vardır. Bu tarz.